Merhabalar, Nilay'ın kanalı mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ay kurabiye yapacağız. Ben ay kurabiyeyi uzun çubuk şeklinde yapıp çikolataya bulayıp o şekilde yapmayı daha çok seviyorum. Şimdi sizlerle yapım aşamasına geçiyoruz. Burada 150 gram tereyağım var. Oda ısısında olacak. Bunu ekliyorum. Bir tane yumurta kırıyorum içerisine. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Onu da ilave ediyorum. Bir çay bardağı elenmiş nişastamı ekliyorum. Bir su bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Ve bunları karıştırıyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Biraz yanlarına geldiği için arada bir hamurumu kontrol ediyorum. Hepsi güzelce karıştırdıktan sonra unumu ilave edeceğim. Tekrar bir karıştıralım sizlerle. Şimdi bu yeterince harmanlandı. Şimdi bir paket vanilya atıyorum içerisine. Burada da bir tatlı kaşığı granül kahvem ve bir tatlı kaşığı suyla açtım bunu. İçerisine ilave ediyorum. Tamamen. Sonrasında 2 yemek kaşığı kakao ilave edip tekrardan bir karıştıracağım. Şu şekilde sıçramaması için bunu da kapatıyorum. Şimdi bütün hepsini karıştırdıktan sonra burada 5 su bardağı unum var. Bunu azar azar ilave edeceğim. Aldığı kadar un ekleyeceğiz. Ama bunu kontrollü bir şekilde yapmamız gerekiyor. Aşama aşama gideceğiz. Sıçramaması için bunu bu şekilde takıyoruz. Aldığı kadar un ilave edeceğiz. Ben sadece 5 su bardağı un eledim buna. Yumuşaklığına göre atacağım unumu. Şimdi bunu bu şekilde yedirdim. Tekrar bir posta un atıyorum. Bunlar elenmiş bu arada. Elenmiş olması gerekiyor. Şunu da takıyorum, unum sıçramasın. Şimdi bir posta daha un ilave ediyorum. Çünkü unu az geldi. Bunu da karıştırıyoruz. Şimdi son bir posta un attım. Bunu da döndürdükten sonra hamurumuz hazır hale gelmiş olacak. Kurabiye hamurum bu şekilde oldu. Tam tamına 4 su bardağı kullandım ben. Yumuşak özlü bir hamur elde ettik. Şimdi bunlara şekil vereceğiz birlikte. Size de o aşamayı göstereceğim. Bu şekilde yumuşak bir hamur olmuş oldu.
Bu şekilde yuvarlıyoruz. Biraz dağılan bir hamur ama tadı oldukça güzel. Yaparken korkmayalım. Biraz şekil verirken uğraştırıyor sadece. Uzun çubuk yapınca daha güzel oluyor bence çikolatayı bularken. Şu şekilde yapıyorum. Kurabiye hamurum hazır. Şekillerini verdim. Şimdi tepsime tek tek hepsini sıralayıp fırına götüreceğim. Önce uzun çubuklar şeklinde yaptım. Boylarının hepsi aynı olmasa da. Şöyle sıralı bir şekilde hepsini yerleştiriyorum. Kaç tane de top şeklinde yaptım. Bu da aldı. Bunları da top şeklinde yaparız. Şunları yuvarlayıp fırınımıza vereceğiz. Kurabiye hamurlarımı bu şekilde şekillendirip yağlı kağıt serili fırın tepsimin üzerine sıralı bir şekilde koydum. 180 derece önceden ısıtılmış fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerim fırında pişti. Piştikten sonra bu şekilde soğumalarını bekledim. Çikolataya bulayacağım için, dağılmaması için. Tam tamına 20 dakika civarı pişti. Fırından fırına değişiklik de gösterebilir. Bu şekilde oldular. Üzerleri kızarınca aldım.
Burada da benmari usulü çikolatamı eritiyorum. Kurabiyelerimize bulayacağız bunu.
Şunları da süre bitter çikolata ekledim. Bunları bu şekilde süslemek istedim. Hepsine çikolatalar koyalım. Nerede baktım çikolata kalmış oldum. Yani size de göstereyim. Ne kadar koymak istiyorsanız koyabilirsiniz. Şunu şuraya girelim. Şurada bol çikolata bir kurabiye yaptım sizlerle. Bu arada ben tamamen evimde olan çikolataları kullandım. Ülker sütlü, %80 çikolata, %60 çikolata. Elimde ne varsa onları kullandım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle pudra şekerlerimizi serpiyoruz. Siz nasıl isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz pudra şekeri serpmeyin. İsterseniz çikolata koymayın. Ben şöyle eriyeceği için bol bol atmak istiyorum. Bakın bunlar eridi bile. Yeni kurabiyem hazır. Kurabiyelerim bu şekilde hazır oldu. Şöyle sizlere göstereyim. Ay kurabiye aslında. Ama ben çubuk çubuk yapıp çikolatayı bulayıp diğer kısmına da pudra şekeri serpmeyi daha çok seviyorum. Yani siz ay şeklinde de yapabilirsiniz. Bu şekilde hazır.